Beşiktaş, Avrupa Ligi ikinci eleme turu ilk maçında Shakhtar Donetsk'e dört ila iki kaybetmişti. Bu mücadelenin rövanşı otuz bir Temmuz Perşembe günü deplasmanda oynanacak. Teknik direktör Solskjaer'in kaderi de büyük oranda bu mücadele bağlı. Eğer skor tabelasında çok kötü bir sonuç yazarsa, Norveçli hoca gönderilebilir. Burada elenmeden öte, olası farklı mağlubiyetler belirleyici olacak. Fiziksel problemler temsilcimizin turu geçmesi halinde Solskjaer açısından da kısa vadede bir problem kalmıyor. Ancak takımdaki eksikler haricinde en çok göze batan problem, fiziksel yetersizlik. elli iki yaşındaki teknik adamın, yeterli antrenman yaptırmadığı iddia ediliyor. Sergen Yalçın sesleri. İstanbul'daki Shakhtar maçında tribünlerden Sergen Yalçın sesleri yükselmişti. Ancak Nuri Şahin'in de ciddi bir şansı olduğu konuşuluyor. yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Borussia Dortmund'la yolları ayrılan otuz altı yaşındaki hoca, şu anda boşta bulunuyor. Shakhtar rövanşının ardından konuyla ilgili ciddi adımlar atılabilir.